Ürünlerimiz online satışta. Doğal, sağlıklı ve kaliteli. Üstelik P T T A V M güvencesiyle. Uygun fiyatla bir tıkla kapınızda. Türkiye'nin her yerine kargo ile teslimat. Yerli Luna pirinç beş kilogram otuz bir lira yirmi beş kuruş, yeşil mercimek iki kilogram on iki lira, nohut iki kilogram on iki lira ve çok daha fazlası Toprak Mahsulleri Ofisi'nden halkımıza. Toprak Mahsulleri Ofisi daima halkımızın hizmetinde.